Evet arkadaşlar. Yeni bir bölümden daha hepinize merhaba. Şimdi seri bir şekilde bandit görevlerini bitirmeye çalışıyorum. Bandit görevlerini bitirip 7 dakika içinde görevleri vermemiz lazım ki %100 görevlerden exp alalım. Bu arada arkadaşlar charge'ınız %50 iken görev verirseniz %51 charge alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Ona göre görevleri yapın. Charge'ınız %100 olana kadar bekleyin. Şimdi bu arada 22 olduk. Süper oldu. 22'den 0'dan hani yüzde kaç eksi veriyor? Gerçi şu an onu göremeyeceğiz ama ben size direktman buradan söylüyor olacağım. Şu an zaten XP'miz %0. Daha şimdi level atladık. Hemen şuradan STR'mizi verelim. Şunu da kapatalım ki yatmayalım. Hemen şöyle seri bir şekilde devam edelim. Bence yetişiriz. 7 dakika bize çok çok yeter arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Çok da peşimize hayvan takılmasın, uğraşmayalım orada. Şimdi burayı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Direkt Download görevlerine geçeceğiz. Ondan sonra daha tam 24 saat olmadı arkadaşlar çarı açalı. Yani 24 saatte bakalım kaç yapabileceğiz. Elle kasarak görevlerle. Şimdi şöyle veriyorum bütün görevleri seri bir şekilde. Tabii ki de kaleye de teslimatlar var. Onlara da bakmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buradan hemen gideceğiz artık ferry tarafından gidip sohbetimizi muhabbetimizi yapacağız. XP'miz sıfırda arkadaşlar. White Tiger, Black Tiger ve Bandit görevleri bize toplamda 60 XP verdi. 50'ye düşecek charge ve ben görevleri büyük ihtimalle teslim etmeyeceğim. Biriktireceğim arkadaşlar. Görevleri en kötü hep birlikte veririz. Şunları da alalım. Bir sürü görev birikmiş zaten. Mount görevleri falan var arkadaşlar. Mount diyorum. Ghostpack görevleri. Şimdi şurada şöyle takılalım arkadaşlar. Şöyle şuraya bıraksak burada görevimizi bence güzel güzel icra ederiz. Şöyle başlayalım arkadaşlar hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi yayınımıza Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam edelim. Şöyle, şimdi ilk önce gidip şuradaki görevleri vereceğim. Bu arada 26 olduk arkadaşlar görevleri yaparken. Şimdi büyük ihtimalle vereceğimiz bir görev bizi level atlatacak. 27 olacağız. Şöyle daha 4 degreleri falan giymedim. Onları sizlerle birlikte alayım diye düşündüm. Şimdi sadece şunları vereceğiz arkadaşlar. Şunu da verelim. Bakalım kaç oldu. Level atlamak üzereyiz. %90'lardayız şu anda. Devam ediyorum. 27 olduk. Arkadaşlar hayırlı olsun. Bakalım şimdi bu görevlerle kaç olacağız? Ona bir bakalım. Gelelim. Şimdi bir de toplamalı öldürmelere verelim. Bunlar genelde daha çok veriyor arkadaşlar normal görevden. 28 olduk. Vallahi takır takır gidiyoruz arkadaşlar. Ersbos diyor. Şimdi bakalım ne görevimiz var burada. Çünkü level atladık, yeni bir görev verdi bize. Şu demonları verdik. Şimdi şuradan arkadaşlar gelip önce hızlı bir şekilde şu şeyleri alacağım. Şu konuşmalar, monuşmalar, sohbet, muhabbet bunları alacağım. 1, 2, 3'ü aldık. Şimdi 4'ü alacağım. Yani şöyle arkadaşlar, 5-6K bile verse bunlar bizi 6 tane level neredeyse level atlatmaya yaklaştırır ama 5-6K vermezler sanki. Gidelim hemen Dowlang'a. Bir bakalım Deliver'lar ortalama ne veriyor? 17K veriyor arkadaşlar. Deliver'larla falan da level atlayabiliriz bu arada. 59 çünkü şey. 2 level atladık. Hemen şunları verelim. Seri bir şekilde. Devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi skill'leri mecburen çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü setleri giymek için. Gördüğünüz gibi 2345 CP'miz oldu. Yani bu bize şu anlık baya baya yeter. Şimdi şuradan başlayalım. Şu görevi bir verelim arkadaşlar. Bunu verdik. Şimdi şuralarda birilerine bir görev veriyorduk ama hangi şeydeydi onu hatırlamıyorum. Bir bakacağım hemen. Evet, şuraya bir görev veriyoruz.
Keşişe verelim görevimizi. Bu da tamam. Şimdi şuralarda başka görevimiz var mı? Verilecek yok. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şunları da toplayalım hemen. Burada bir sürü bir şeyler birikti. Şunları hemen alalım. İyi ki toplamaya karar vermişiz. Yer kalmamış zaten arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. Şurada var mı görevimiz? Tabii ki de var. Hemen şunları verdik. Şu kapıdaki asker de var. Onu da biliyorum. Sanırım bununla birlikte yok. Daha iki tane daha var. Şöyle devam edelim. Şuraya da verelim. Şimdi büyük ihtimalle bunlarla bir ufak level atlayacağız arkadaşlar. XP'miz 29K oldu. Bakalım devam edelim. Yani %100 iken bunların hepsini yapmak istiyorum ki arkadaşlar XP alalım. Bakalım sanki bir iki bir şey kaldı. Bir tane kalmış arkadaşlar. Şurası. Hemen gidip onu da verelim. Şöyle. Şuradaydı. Şunu da verelim. Şimdi XP'miz %50'ye kadar geldi. Ama arkadaşlar şöyle. Bakın geliyorum. Daha burada verilecek bir sürü görev var. Gidip onları vereceğiz. Bir de şurayla konuş diyor. Gidip onlara bakacağız. Gidip onunla da konuşalım. Sonra gidelim arkadaşlar. Şimdi şuranın görevlerini verelim. Sonra buradan gidelim. Seri bir şekilde şeyleri yapalım. 30 levelin görevlerini, bu taşların görevlerini yapalım. Zaten şimdi 29, yani 30 olur muyuz bilmiyorum da bir 29 olacağız arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bir 29 olacağız arkadaşlar. 30'da oluruz muhtemelen. Muhtemel kuvvet. Şimdi şurası, evet, şurada hala şeyler var. Şöyle devam edelim. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen gidip görevleri de vereceğim. Şimdi şuradan bir yandan şeyleri de verelim. Çünkü zaten şu an mob öldürmediğimiz için yani bu kadar farmın bize çok bir faydası olmayacak. En azından skill'lerimizi uplayalım. Hemen tak tak verelim arkadaşlar. Şöyle güzel. 1600 daha hiç Cleric'e vermedik. Bunları da açmadık arkadaşlar. Zaten bütün CP neredeyse gitti. Ya bu arada Cleric'e de en son vereceğim arkadaşlar. Ya da onları ufak ufak verelim mi? En azından level'e getirelim şöyle.
Bir hesabını kitabını yapalım. Ney ne kadar lazım. Şimdi arkadaşlar şeyi kullanmayacağız. Bunu kullanmayacağız zaten. Eskiden Cleric Rod'u çıkarttığımız zaman bu devam ediyordu. Artık etmiyor. O yüzden yani şu an bize ekstra bir faydası yok. Şunu kullanalım desek zaten yine çok fazla bir şey olacak. Bize maliyeti olacak. O yüzden yani şu an sadece burada şeyi kullanacağız. Şunları verdik. Şunları da verelim. Level atlatma bize kardeş. Yani 23K 23K görev veriyoruz. Atlayamadık bir türlü level. Bizim kaç gerekiyor arkadaşlar? Şöyle 598 gerekiyor. Muhtemelen bunları teslim ettiğimizde artık şeye, Davlang'a level atlıyor olacağız arkadaşlar. Şunları da verelim. Şöyle. Arkadaşlar deli gibi görev veriyoruz şu anda. Hemen gidip şöyle bir return scroll çekelim. Evet. Şimdi skill'leri level'e getirdik. Yani şeyleri daha kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Hatta şuraya da artık kaydımızı yapalım. Sürekli çar oraya git gel uğraşmasın. Şöyle tamam. Şöyle devam edelim. Yani aslında şey de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bakacağım sadece. Yani şu olay da çok güzel. Bard olayı da çok iyi ama Cleric'i de yaptık gibi. Bakarız arkadaşlar duruma göre. Yani çok gerek kalmazsa Cleric'e Bard'la devam edebiliriz arkadaşlar. Çünkü Bard'ı hızından dolayı çok acayip seviyorum yani. Şimdi gelip hemen şuradan görevlerimizi verelim. Önce şunu verelim. Şu bir. Hadi atlat bizi dostum level ya. Şu iki. Bir tane daha var arkadaşlar. Şurası atlar mıyız? Atlarız arkadaşlar. 29 level hayırlı olsun arkadaşlar. Gayet güzel görevlerle 3 level atladık arkadaşlar. Bütün görevleri biriktirdim bilerek arkadaşlar. Hani hep birlikte verelim diye. Ve bir de böyle toplu görev vermeyi seviyorum. Zaten level atlama zorlaşınca görevler böyle şak şak bizi level atlattırıyor. Bu da güzel oluyor gerçekten. Şimdi skill'lere gelelim. Rogue'da 29 diyelim. Şimdi şunu hatırlamıyorum arkadaşlar ama bir açacağım. Şunun ne olduğuna bir bakayım. Şu sanki şu çember mi yapıyordu?
Bu ne yaptı şu anda bize? Şöyle hemen bir bakalım. Tamam. Aa, buna bir bakacağız arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Ne yapıyor, ne ediyor hiçbir fikrim şu an yok. Onu bir okumak lazım. Hemen bakalım. Viking Power Extract from the Potion. Ha, tamam. Yani bizi zehirledikleri zaman arkadaşlar zehrin süresini azaltıyormuş. Gayet güzel. Hemen bunu bufflarımıza ekleyelim. Güzel bir şey. Şimdi bizim işimiz burayla arkadaşlar. Pardon. Burayla değil, biz bir Semerkand'a gideceğiz. Ben ne diyorum, bunu niye göstermiyor? Hemen Semerkand'a. Semerkand'a girelim. Mis. Şimdi gelelim buradan arkadaşlar. Şakır şakır görevlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar o kampın görevlerini yapacağım. Sonra geleceğim burada Semerkand'ın görevlerini yapacağım. Sonra hep birlikte onları veririz diye umut ediyorum. Şimdi shield'ları çok toplamıyorum. Burada öyle shield'lerle ilgili bir şey çok olmadığı için arkadaşlar. Şimdi öncelikle 177 tane var. 283 tane de bu var. Şimdi öncelikle bir weapon alacağım. Weapon arkadaşlar dagger alacağım bunu. Bu one hand sword. Evet, şu dagger. Şunu şuradan dagger alacağım. Bu 4, bu 3, bunu satacağız. Şu aşağıda bir dursun. Yine lazım olmayan şey aşağıda taktiğiyle. Şöyle yan yana, hatta şunu alalım aşağıya. Şunlar yan yana dursunlar arkadaşlar şöyle. Evet, zaten Shell'le bir işimiz şu an yok. Bunlar satılacaklar. Şimdi hemen gelelim. Kıyafetlerimizi de gelelim. Bunlar çok işimize yarayacak arkadaşlar. Çünkü hepsini giyebiliyoruz şu anda. Şöyle hemen bir kontrol edelim. 4 degree 4, 4, 4, 4 ve 4. Şu dagger'ı satmamak için yanlışlıkla şu arkaya alacağım. Daha sonra geleceğim hemen şuradan aksesuarlarımızı da alalım. Zaten onlar da buraya gelecek. Şöyle. Şöyle çıkartalım. Şunlar, şunlar ve 4 levellik yüzük. Evet, bunları da taktık. Daha büyük ihtimalle hani az önce biraz zorlandığımız yerde kasılmakta çok da zorlanmayız. Şuradan hit scroll'u alacağım. Moving speed scroll'u da alacağım arkadaşlar. Şunu atacağım. Bununla hiçbir işimiz yok.
Skull'lar bize lazım. Şuradan şuraya gidiyordum. Şuradan gidip şunları seri bir şekilde satacağım arkadaşlar. Star, star. Şunu da satacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım yani. Şunu da depoya atalım. Dursun depoda falan. Hiç çöp biriktirmeyeceğiz. Çünkü içeride çöple işimiz yok şu anda arkadaşlar. Şunları da satacağım. Şunları da satacağım. Bunlar zaten 2 levellik. Bakacağım. Lower grain, medium grain. Tamam, bunlar durabilir. Bunlar en azından ya bir de şunu satacağız. Durmasın arkadaşlar. Ekstra hiçbir şey istemiyorum üstümde. Şimdi şöyle gidelim. Kırıta kırıta gidiyor. Elinde hiçbir şey olmadığı için. En azından şöyle verelim. Dagger'ları taksın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burayla işimiz yok. Bu yüzden arkadaşlar Semerkant'a geldim. Hemen hızlıca göstereyim size. O görevleri yaptım. Huyong mu ne? O görevleri yaptım. Şimdi de geldim şuradaki görevleri yaptım. Şimdi şuradaki görevleri alacağım ama içeri level atladı arkadaşlar. 32 oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 tane görevimiz var. Burası bunlar Dowlang'dan 1, 2 tane de görevimiz var arkadaşlar. Bunlar da şeyden, pardon şu da 107 tane Nether Documents'ta şeyden. Yani 3 tane, 1, 2, 3 tane Dowlang'dan, 1, 2, 3 tane de Semerkant'tan var ama Semerkant'takileri devam edeceğiz. Şimdi buradan başka item almayacağım. Üstüne kalabalık yapmayacağım arkadaşlar. Sadece geleceğiz, crossbow'umuzu alacağız buradan. Şöyle göstereyim. Şöyle bakalım, ekstra bir şey gerek yok. Şuradan gelelim. Arkadaşlar. Şöyle hemen 32'lik artık. Bunu biraz daha uzun giyeceğiz. 42 olana kadar giyeceğiz. Şöyle gelelim. Burada mı? Burada da değil. Şu sanırım, evet. 32'lik 5 degree crossbow'umuzu alalım arkadaşlar. Bakalım dagger alabilecek miyiz? 32'lik dagger. 4 degree, 5 degree. Şu değil arkadaşlar. One hand sword diyor. Dagger'ı bulamadım arkadaşlar. Şu 4 5 degree bu neymiş? Dagger. Evet. Ha, bu one hand sword'muş, tamam. Şimdi bir de 5 degree dagger alacağım arkadaşlar. Sun. Niye böyle yapacağım? Çünkü arkadaşlar şunları atacağım. Hiç tutmayacağım üstümde öyle. Hatıra kalsın falan yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar Dagger'la da vuruyoruz. Onu da göstereyim. Dagger skill'lerimi de açtım. İşte Giant'lara, işte şampiyonlara falan Dagger'la vurdurtuyorum arkadaşlar. Hemen şunları da koyalım şuraya. Bunu buraya. F2'ye koyalım. Şöyle bir bakalım nasıl görünüyorlar. Pardon. Şöyle bir koyalım.
Evet arkadaşlar, gayet parıl parılız. Gayet güzel. Crossbow'umuz da artık gördüğünüz gibi biraz daha büyüdü. Biraz daha böyle crossbow gibi duruyor. Evet, şimdi bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Görevlerimizi vereceğiz. Görevlerimizi verdiğimiz ayrı bir bölüm yapacağım. Şuranın da görevleri var. Şunları da alacağım, yapacağım. Ayrıyetten Dowlang'ın bir de şurada görevleri olacak arkadaşlar. Nerede Dowlang? Heh. Şurada görevler olacak. Bunları da alacağız arkadaşlar. Hepsini toplu bir şekilde ben vermeye çalışacağım görevlerin. Biliyorsunuz öyle daha efektif oluyor, daha güzel oluyor. Şimdi ben şuraya gideceğim arkadaşlar. Buradaki görevleri yapacağım. Bir daha bunların hepsini birlikte veririz arkadaşlar görevleri. Güzel olur diye düşünüyorum. Şu taraftan gideceğim. Hemen yakın yakın gidelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.